Selamlar canım arkadaşlarım. Umarım harikasınızdır. Bu videomda size 22-28 Haziran tarihleri arasındaki yükselen teraziler ve teraziler için haftalık burç yorumlarınızı anlatacağım. Bu hafta gündem birazcık daha yurt dışı bağlantılı işler, yüksek öğrenim konuları, sağlık, günlük rutin işler, çalışma ortamı, yakın ilişkiler gibi konular gündeminizde olacak gibi gözüküyor. Ama bu hafta şöyle bir durum söz konusu. Geçtiğimiz hafta ayın 21'inde bir tutulma yaşadık. O tutulmanın etkisini bu hafta daha fazla hissedebilirsiniz. Tutulmanın burcunuza etkisini öğrenmek için geçen haftaki videoma da tekrardan bakabilirsiniz. Bu hafta Neptün retro hareketine başlayacak. Dolayısıyla sağlık konularında birazcık dikkatli olmanız gerekiyor. Sıvı zehirlenmelerine dikkat etmeniz lazım. Ayaklarla ilgili problemler olabilir. İşte narkozla ilgili sıkıntılar olabilir. Alerjiler artabilir. Günlük rutin işlerinizi yerine getirmekle ilgili sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Ama şimdi kim kalkacak yerinden de gidecek, ödeyecek o faturayı gibi böyle bir içe çekilme enerjisine sahip olabilirsiniz. O yüzden sabah akşam kendinize bir kontrol listesi hazırlayın. Bu şekilde hareket edin. Dağılmayın çünkü dağılmaya çok açık bir enerji içinde olabilirsiniz. 24 Haziran saat 09.48'den 26 Haziran 09.48'e kadar Venüs durağan pozisyonunda olacak. Şimdi Venüs durağan pozisyonundayken sevgi ve değerle ilgili alanlarda birazcık sıkıntılar yaşayabiliriz. Keza siz bunu daha çok yurt dışı bağlantılı işler, akademik konular alanında deneyimleyebilirsiniz. Mesela önemli yurt dışı bir işiniz var ya da uzak akrabalarla bir görüşme yapacaksınız ya da işte akademik konularla ilgili bir süreç yaşayacaksınız. Bunu 26'sından sonrasına getirmenizi tavsiye ederim. Uzun zamandır kayıt olamadığınız bir kurs vardır, online eğitim vardır. Bu konularda artık 26'sından sonra çok daha güzel gelişmeler yaşayabileceksiniz. Mars'ın Koç burcuna geçmesiyle beraber ikili ilişkiler, evlilik, sözleşme, partnerler ve açık düşmanlar konusu gündeminizde olabilir. Bu süreçte şuna dikkat etmeniz lazım. Biri gerçekten size saldırganca bir tavır sergileyebilir. Biraz daha sakin olun, frene basın. Ya siz zaten terazisiniz, işin diplomatik kısmını biliyorsunuz. Bu alanda herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Ama ne olursa olsun birazcık agresif enerjileri karşı taraftan alabilirsiniz. Ortaklık kurmak, evlenmek gibi işleriniz varsa bu işler de hızlanabilir ayrıca. Mars'ın Satürn'e uyumlu bir açısı gerçekleşecek. Bu da aşkla ilgili konularda kalıcı adımlar atabileceğinizi gösteriyor. Aynı zamanda çocuk sahibi olmak istiyorsanız oldukça sizi destekler. İşte kendi yeteneklerinizi ortaya çıkartıp bu konuda bir ortak bulabilirsiniz kendinize. Bu alanlarda oldukça da desteklendiğiniz bir sürecin içindesiniz. Tutulma zaten kariyerle ilgili alanlarda olmuştu biliyorsunuz. Hani belki bu hafta artık bunlarla ilgili iyice harekete geçebileceğiniz bir sürecin içindesiniz gibi gözüküyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.